Ramazan ayına yaklaştık. O mübarek aya Rabbim kavuştursun bizleri inşallah.
İnşallah selametle.
Bir sürprizimiz olacak dostlarımıza, izleyenlerimize. Ben bu müjde için sözü size veriyorum hocam. Ondan sonra da programı kapatacağım inşallah.
Eyvallah. Geçen sene biz Bekir Develi kardeşimizle herkes için Siyer'de bir program yaptık. Siz de 30 gün bana eşlik ettiniz, mihmandarlık yaptınız.
Eyvallah.
Tabii o program çok güzel karşılıklar buldu elhamdülillah kardeşlerimizden. Bu sene de Siyer'den Hayata diye yine 30 gün boyunca her akşam saat 23'te beraberce inşallah sizinle beraber program yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
Buradaki yapacağımız 30 programımız geçen sene yaptığımız programları aslında tamamlayacak. Aynısını yapmayacağız. Biz geçen sene tarihi konuştuk. Siyer'i konuştuk. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin doğumundan vefatına kadar 30 derste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o kutlu hayatını yine mesajlar çerçevesinde anlamaya çalıştık.
Coğrafya, olaylar üzerinden gittik.
Bir sürü, yani biliyorsunuz zaten o kayıtlar da var, kardeşlerimiz izlemeyenler izleyebilir.
Evet.
Ama bu sene bizim derdimiz başka. Siyerle hayat arasındaki bağı biraz daha nazarlara vermek istiyoruz. Onun için de ilk dersi eğer mukaddime sayarsak 29 derste 29 tane farklı özelliği konuşacağız. Bir çocuk olarak Hazreti Peygamber'i konuşacağız, bir genç olarak konuşacağız, bir baba olarak konuşacağız, bir damat olarak konuşacağız, bir kayınbaba olarak konuşacağız, bir akraba olarak konuşacağız, bir eş olarak konuşacağız, bir devlet başkanı olarak konuşacağız, bir hakim olarak konuşacağız, bir çevreci olarak konuşacağız, bir muallim olarak konuşacağız, bir mürebbi olarak konuşacağız, bir imam olarak konuşacağız, bir rehber olarak konuşacağız, konuşacağız ve konuşacağız.
Eş olarak.
Allah eğer izin verirse, sağlığımız, sıhhatimiz aynen el verirse inşallah şu salgın döneminde kardeşlerimiz de dua etsinler.
Her güne bir konu değil mi hocam? Her güne bir konu.
Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eder de sağlığımıza bir zeval gelmezse, büyük bir zamandır işte biliyorsunuz bunun hazırlıklarını yaptık ki biraz programın içeriği, maksadı yansıtsın kardeşlerimize. Her gün bir konuyu biraz daha böyle hayatımızla bağlarını kurarak, yani sadece tarihte bırakmayacağız. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gençliğini konuşacağız ama oradan genç olarak ben bir şeyler alacağım dünyama. Baba, ödevlerimiz olacak, başka şeyler olacak, o sürprizleri bırakalım programa ama olacak yani neticede kardeşlerimizi çalıştıracağız.
Ödevlerimiz de olacak değil mi hocam? Eyvallah. Eyvallah.
Ramazan'da bu siyerin rehberiyetinde Farklı bir iklime girmeye çalışacağız. Hem kardeşlerimizi hem kendimizi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o nübüvvet bahçesindeki gülleri toplamaya davet edeceğiz.
Eyvallah. İnşallah.
Ne kadarını toplayabilirsek yani herkes kendi çapında ve kendi işte nispetinde bazı şeyleri alacak.
İnşallah. Bir seferberlik başlatmak lazım değil mi hocam bununla alakalı?
İnşallah kesinlikle kesinlikle kardeşlerimiz aynen.
Dostlarımızı, komşularımızı davet edeceğiz.
Yani özellikle şu anda bizi dinleyen kardeşlerimiz de kendilerini bu işin gönüllü bir elçisi olarak kabul etsinler. Hayrın nereden geleceği belli olmaz. Belki bir kardeşimizin yaptığı vesile başka insanların yüreklerine, gönüllerine Hazreti Peygamber'in mesajının ulaşmasına vesile olacak. Nefislerimizi karıştırmadan bu işi yapmaya gayret ediyoruz. Kardeşlerimize buna dua etsinler. Fiilen de bu işin fiili duasını yapma adına da programı duyurma, başka yüreklere ulaştırmada da yer alsınlar. Gerisi Rabbimize kalmış bir şey.
Eyvallah.
Allah selametle vardırsın.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Rabbim o günleri bizlere ulaştırsın.
Eyvallah. Amin.
30 gün boyunca böyle güzel o serüveni beraber yaşamayı nasip eylesin.
Yaşayalım.